Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni şey açıyoruz. Tabii ki yine Nil'le de şey yapacağız. Video fikrim yok. Ölmedim ben, yaşıyorum. Yani paket alacağım. Orman barınağı. Böyle bakayım. <clears throat> Ben bir paket alacaktım ama hangi paketi? Şu kızı nasıl alacağım acaba? Şu kızı. Bu kızın şu bu. Nasıl alacağım onları? Neyse. Onları değil de hemen. Bu aralar bayağı bir hastayım. Bir tek öksürmem var ama bayağı bir zaman. Ölmedim ben, hala yaşıyorum. Ve arkadaşlar şu yüzleri nasıl alıyorlar? Yeni yüzler geldi ya. Ah, burada varmış. Yeni yüzler burada varmış. Buradan da normalde şey alabiliriz. Benim en çok bu. Ben. En aşağıya inerseniz görebilirsiniz bu arada. Yeni yüzler bunlarmış. Bunlar çok uğraşılmamış. Zaten hiç kimse almaz diye düşünüyorum. Neyse.
Bakıyorum bunlara aslında. Ha, bunu alacaktım. Bunu almayı düşünüyorum yani. Ama bunu var. Bunun yerine başka bir şey kulaklık verirler. Bakın bu güzel de saçı kullanır mıyım hiç bilmiyorum. Bunları kullanmam muhtemelen. Bunları kullanmam. Ama erkeği belki kullanırım. Hem labubu şeyi de var. Ayakkabısı da güzel. Belki kullanılabilir. Ayakkabısı. Misafir çocuğu. Neyse. Bir de bu var. Bunu da sevdim aslında. Sevmedim değil. Bunu da sevdim. O zaman alıyoruz. Nil. Yeni paket aldık. Ve labubu şeyimiz de var. Çantamız da var. Şimdi arkadaşlar yeni kombin yapacağız. Bayağı bir paramız bitti. 18 paramız gitti. Bunlar da dolandırıcılar işte. Neyse. Hiç kimsenin ismini vermeden şey yapmaya çalışacağım. Neyse. Şimdi bu yeni giysim şeyimiz, saçımız da bu. Ama ben bu saçı kullanmayacağım doğrusu. Bu saç yerine başka bir saç kullanacağım. <laughs> Misafir çocuğu efendim. Efendim. Efendim.
Nerede?
Buraya mı geleceksin? Tamam, ben seni alayım. Misafir çocuğunu illaki bilirsiniz. Ama benimki o kadar çok şey değil.
Chicken.
Bakıyoruz. Başka ne alabiliriz? Bu zaten bizde vardı. Bu zaten bizde vardı. Ama tekrar verdiler bunu. Ne ya? Yeni bir şey vermişler herhalde. Ben genellikle hiç küpe takmam. <clears throat> Hayatımın geri kalanını da küpe takmadan geçireceğim doğrusu. Aldığıma pişman oldum. Çok kötü bir şeymiş ya. Ay, labubu güzel ama. Labubu labubu bu, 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 bu. Yani bunu aslında kaydetmek falan da istemiyorum. <coughs> Neyse, yapacak bir şey yok yani. Şuna şey yapsam ha, daha iyi uyar.
Şöyle yapsam. La bu bu la bu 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 la bu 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 bu. <coughs> Aslında böyle daha iyi uydu. Neyse.